Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. MaçVvakti kanalında yeniden sizlerle beraberiz. Bugün Beşiktaş Galatasaray derbisiyle sizlerin karşısında çok büyük bir maç. Çok heyecanlıyız. Yanımda Onur, yanımda Yaşar. Sizlere bir fikirler almak istiyorum öncelikle. Yaşar, bir Beşiktaşlı olarak ev sahibi de sizsiniz, ne düşünüyorsun?
Vallahi arkadaşlar Beşiktaş olarak yeneceğiz. Kesinlikle net. Kaçarı yok ama kardeşçe bir maç olsun. Düzgün, güzel bir maç olsun ve bol skorlu ve bol gollü bir maç olsun. Diyeceklerim bu kadar. Sözü Onur'a bırakıyorum.
Vallahi kardeşçesi mardeşçesi yok. Beşiktaş'ın kazanması gereken bir maç. Kendi sahasında en azından son derbiyi Galatasaray kazansın. Şampiyon olamayacaksa da kazanması gereken bir maç. Özellikle bizim için de çok önem taşıyan bir maç. İnşallah Beşiktaş'ın kazanacağı, birlikte kazanacağımız bir maç olur. Kara kartal saplar geçer.
Bilal sendeyiz.
Yani Vodafone Park'ın atmosferinden dolayı Beşiktaş'ın iyi oynayacağını sanıyorum. Abu Daim saplar geçer. Bir de Paşa Daim saplar geçer. Muslera'nın o golden sonraki üzgün suratını hep beraber izleyeceğiz.
Şimdi bir baktım. Öncelikle Sabri Çakan. Elbet bir gün Sabri Çakan. Bize destek oldu ya sen. Bize destek oldu, mücadele senin hakkını verecek sen adamsın. Sabri Çakan ve arkadaşlar Emre ve Oğuzhan. Maddi manevi destekleriniz için öncelikle bir teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ve günün Galatasaraylısı olarak bugün basacağız geçeceğiz. Acımak yok. Beşiktaş'mış, şuymuş, buymuş, kardeşçe bir şey yok. Biz bir aileyiz. Aile olduğumuzu biliyorum ama bugün değiliz. Yeneceğiz ve şampiyon olacağız. Maça geçiyoruz arkadaşlar.
Redmond boş ya.
Salih ne yapıyorsun oğlum? Daha var ya isabetli pası yok ya herhalde.
Salih bugün kötü ya. Oo, sarı kart, sarı kart.
Oo, sarı kart, sarı kart.
Hoca sarı kart ama bu.
Bak abi direkt sarı kart ya.
Vallahi sarı kart ya. Ne sarı kart ya.
Evet.
Güzel pas.
Güzel lan.
Vurun lan! Gol! Gol! Icardi! Sokmamanın mucidi! Söylenmedi hiç! Sana layık düşler benden önce.
Allah cezanı.
Abi bu
Helal Cimam!
iki hafta, geçen hafta mı aynı golün bir daha aynısını attı. Yine öne doğru çıktı attı ya.
Attı.
Ya abi bizimkiler mal gibi.
Offside da yok. Geliyoruz lan, şampiyon olacağız. Alanya'ya da atmıştı aynısını. Doğru.
Tam bir golcü ya. Vallahi tam bir golcü. O öne koşusu, vuruşu zaten harika.
Ya mal gibi bakıyorlar abi ya. Biraz Icardi'yi takip edin ya.
Abdülkerim niye oradasın? Lütfen.
Lan şuradan bir yardıma gelin oğlum ya. Hadi yap ortanı.
Arka.
Cenk ya.
Bomboş. Bomboş. Of. Ne güzel geldin ya.
Çok net kaçırdı ha.
Bomboş çivileyecekti, kaleyi delecekti ya. Puh, Allah kahretmesin.
Koli sen o Torreira'yı yersin lan. Bırakın küçük enseyi.
Oo.
Bak.
Bak.
Allah aşkına.
Dışarı bir dönsen mi la şu Hadziahmetoviç'e?
Masuaku yaptı ortayı.
Gol! Roman Saiss!
İşte bu.
İşte bu kadar. Kara kartal saplar geçer.
Bu kadar hem de ne bu kadar.
Ya! Kartal pençesi.
Ben de şunu yani diyecektim oğlum, bir çarptınız böyle sevineyim baktım şeye bak.
Üç kişi eğlenince bir değişik oluyor. Bir şöyle zıplıyor, bir şöyle zıplıyor, amına koyayım.
Ama insan sonra nasıl gidiyor lan?
<laughs>
Sen Sungur Yaşar'la birlikte sevinirken. Bak Icardi yine koşuyor ya.
Of! Icardi be!
Öldü öldü.
Icardi be! Düzgün önüne alsa 2-1'di.
Yine yani şu Icardi ne yapacağı belli artık yani ya.
Hadi gelsin.
İlk yarının acilen bitmesi lazım.
At araya. Ver Aboubakar'a.
Oyna oraya.
Hadi abi
Hadi abi.
Bir tek tek oyun.
seversin.
Hadi oğlum vur gitsin. Aa! Faul var galiba.
Hayır.
Ya bu Aboubakar oynamaya gelmemiş ya. Vallahi oynamaya gelmemiş.
Saat 2.
Bak!
Vur.
Penaltı.
Penaltı.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Penaltı. Orada bir şeyler var, penaltı.
Dur bekle bekle
Dur dur. Var bir şey.
Bir görelim, bir izleyelim.
bekle.
Biz hemen penaltı dedik ya, biz izleyek dur bak.
Yerde kaldı pozisyon. İşte bu yaşananlar.
Ama engelleyen Torreira biraderim.
Aboubakar.
Ben pek bir şey vereceğini zannetmiyorum gibi de.
Şurada bak, tamam Saiss'in orada faulü var.
Burada yıkmış atmış Torreira. Tamam.
Ama burada da Torreira'nın faulü var.
İlk faul o ama.
He?
İlk faul ama o zaman top bizde.
Tamam ben onu diyorum zaten, orada faul var. Onu bak.
Bu hiçbir yere penaltı çıkamaz burada.
Bak şurada şey var ama Torreira'nın yaptığı da penaltı.
Faul var.
Bak direkt fizik koyuyor.
Tamam da ilk o faul yaptığı için penaltı olması imkansız.
Direkt fizik koyuyor.
Dur bakalım hakem ne karar verecek. Dur dur.
Buna penaltı veremez abi. Bize faul verecek eğer izlerse.
Müsaade etmeyeceksin yani.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar ilk yarı 1-1 sonuçlandı. İkinci yarı görüşmek üzere.
Oliveira tekrar.
Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. Maçı izlemeye devam ediyoruz.
Kerem döndü.
Tamam.
Mertens'e bıraktı. Galatasaray yükleniyor.
Aferin lan.
Oliveira'ya bak lan.
Hoca faul var. Aferin lan Oliveira. İlk defa bir şey aradı biliyor musun? Dakika 48 ilk defa.
Dışarı ver.
Salih orta yaptı.
Vur. Aboubakar, Aboubakar.
Vuruşu dışarı gidiyor.
Puh. Puh Allah kahretsin.
2 oldu be.
Beşiktaş çok tehlikeli geldi.
Bomboş kafa vuruşu be. Salih tam kafayı indirdi de.
Harbi ben bu kadar rahat vurduğunu bilmiyordum. Çok rahat vurmuş.
Nazar nazar geliyor.
Kesinlikle.
Biraz bir aynısı oldu. Sapladı, şimdi bir daha saplıyor.
Hissettiriyor yani. Beşiktaş önce hissettiriyor, sonra saplıyor.
Ha vuramamış ya. Çok önde gitti lan.
Aynen.
Hadi.
Arka direk.
Bomboş.
Arka direk.
Orta yaptı.
Hadi! Aa, kucağına gitti. Kucağına gitti. O topu nasıl vurdu?
Ne bileyim ya.
Bilmiyorum da kucağına gitti lan.
Oğlum nasıl vur? Yani gördü vurdu ya.
Abi bak az önce de böyle oldu. Hissettirdi sonra sapladı. Bir daha geliyor. İzleyin. Geliyor Beşiktaş geliyor.
Defans uyuyorsun ya. Vallahi uyuyorsun ya.
Ama Aboubakar enteresan bir şut vurdu ya. Fantazi yaptı herhalde biraz. Aldı aldı.
Geldi, dokundu.
Aldın hadi. Hadi Salih.
Hadi. Hadi.
Devam et. Hadi Cenk Tosun. Evet. Cenk Tosun yazdın.
Hadi.
Yazdın onu. Hayır.
Ya bizim defans ne yapıyor ya? Geri zekalı mısınız ya?
Nazar nazar nazar.
Ya bu kadar nazar olmaz. Torreira her topu veriyorsun artık ya.
Cenk Tosun yerde karar.
Hep biz mi kanser olacağız oğlum?
Aldı faul.
Hep biz mi olacağız? Hatta siz olun da.
Yapma!
Hadi. Hadi Hadziahmetovic. Ve Allah! Gol! Hissettirdi sapladı. Hissettirdi sapladı. Gol!
Geri zekalı.
Dedim. Dedim. İşte bu kadar.
Hatadan gol olacak dedi.
Geri zekalı.
Lay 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 lay. Beşiktaş. Kartal pençesi.
İşte budur be.
Gerizekalı Oliveira. Mal. Şöyle bir hata yapılır mı ya?
Atamayacak diye korktum.
Şöyle bir hata yapılır mı?
Hissettirdi dedim, saplayacak dedim.
Lan bir an vallahi ben de atamayacağız zannettim.
Malsın mal, siktir git ya.
İşte bu kadar. Kim kaptırdı?
Oliveira geri zekalısın.
Vallahi bugün çok berbattı zaten. Dikkat.
Hop.
İşte bu. Bravo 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 bravo.
Hadi.
İşte bu. Bravo.
Ulan şu Gedson ne yaptı la?
İşte ezeceksin abi. Bak derbiyi böyle oynayacaksın. Sert fauller yapacaksın da diyecek ki ben neredeyim amına koyayım diyecek. Gedson maçın adamı yalnız.
Bence de. Bu sene Galatasaray'ı ilk defa böyle izliyorum. İlk defa. Bu kadar etkisiz olduğunu.
Sezon başında da kötü oynuyorlar abi.
Kötü oynuyordu ama gene geliyorduk arada bir yani.
Beşiktaş bu oğlum. Havaya girdim mi kara kartal saplar geçer.
Nasıl diyor ama ya.
Oyna ama. Gedson ne yapıyorsun ayağın? Gedson şov ya. Gedson için bir alkış istiyorum beyler. Harbiden hak etti ya. Maçın net adamı ya. Helal olsun be. İşte bu.
İşte budur.
Ya alamadı alamadı.
Beşiktaş geldi. Rossi yaptı ortayı.
Tayfur tut.
Tayfur Bingöl kontrol.
Aboubakar.
Tayfur yerden.
Dışarıdan biri geliyor mu? Ya çok basit ya. Çok basit. Yani sen Ronaldinho musun?
Bravo.
Aboubakar'a pas.
Hadi.
Hadi Maxim.
Maxim de geldi.
Ceza sahasında çaprazda.
Gol! Gol! Kartal pençesi! Kartal pençesi! Ya! Ya! Ya!
Abu dayı.
İşte bu kadar! Ben bu anı gördüm, yaşadım. Teşekkürler Beşiktaş. İşte bu. Bu maç da burada biter. Oh.
Allah'ım.
Oramadı Aboubakar, buramadı Aboubakar.
Ben vallahi izlemek istemiyorum şu an maçı. Vallahi hiç izlemek istemiyorum. Hiç konuşmak da istemiyorum.
Oh. Helal lan Aboubakar. Maçta etkisiz dedik. Bize de öyleydi. Böyle kötü oynadı gitti dördüncü hafta.
Mal gibi oynadı size de gerizekalı gene 90'a doğru attı amına koyayım.
<laughs> Vallahi.
Ne dedim? Abu dayım saplar geçer.
Aynen öyle Abu.
Abu dayım.
Abu da bakmaz, Icardi de saplarmış. Sevilen biz olduk. Teşekkürler Beşiktaş, teşekkürler. Bu iyiliği unutmayacağız. Arkadaşlar Mustafa'nın da bir mesajı var, onu göstermek istiyorum. Icardi bakar, Avuç çakar lan babanız Beşiktaş, adam olacaksınız oğlum. Balon Galatasaray demiş. Mesajını da iletiyoruz buradan. Evet arkadaşlar, maç sonuna geldik. Beşiktaş harika bir galibiyet aldı. Galatasaray'ın ezildiği bir maç oldu. İlk 15 dakikadan sonra Galatasaray yoktu. Hemen bir maç yorumu almak istiyorum Burak'tan. Ne düşünüyor bugünün kaybeden olarak?
Öncelikle Galatasaray oyuncular hepinizin Allah bin belasını versin. Bir tek Icardi hiçbir şey yapmadınız. Bu adamı beslemediniz. Bir tane geldi onu da vurdu gol attı. Ona teşekkür ederim. Üzerindeki formayı çıkartın. Yırtın atın. Hiçbiriniz hak etmiyorsunuz. Allah bin türlü belanızı versin. Böyle de şampiyon olmaz diyorum.
Nereye?
Siktirin gidin diyorum bunlara ben.
Nereye?
Ben
Nereye gitti?
Gel lan gel gel.
izlemeyeceğim maçı. Daha fazla izlemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, Burak ağlamaya gitti. Ağlayacak galiba birazcık. Neyse o şey yapsın. Bilal sen nasıl, ne düşünüyorsun bu maç hakkında?
Beşiktaş bence hak ettiği maçı aldı. Bayağı iyi oynadı. Galatasaray sadece 15 dakika oynadı. Abu dayım affetmedi. Sapladı geçti. Daha gollü maç bekliyorduk. Beşiktaş 5-1, 6-1 gibi mücadele yapardı.
Ya
Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz.
Yaşar sen ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar yani o kadar şu an rahatladım ki şu an yani resmen var ya yani böyle vücudum bir yandan tir tir titriyor, bir yandan da o kadar sakin böyle ya anlatılmaz yaşanır ya.
Konuşamıyorsun.
Gerçekten konuşamıyorum. Mükemmel bir duygu yani.
Bir şey diyeceğim, bir koyduk mu alalım mı?
Aynen.
La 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 lay lay la lay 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 la lay lay la lay lay la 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 lay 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 lay. Koyduk mu? La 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 lay lay la lay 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 la lay lay la lay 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 la lay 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 lay. Koyduk mu? Arkadaşlar videoya beğeni atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.